Sayın Cumhurbaşkanımız Ankara'ya indi şu anda. Ankara Havalimanı'nda kendisini karşılayanlarla birlikte.
Basit hesaplarla bu mücadeleden asla geri durulamaz. Efendim böyle bir şey yaparsak başımıza bir şey gelir mi? Ya bir kere ölür bir insan ya. Bir kere ölür.
Hünkârım, nasıl dayanırsınız? Devletimizin etini kemirmek için durmadan saldıran devletler, iş bilmez idarecilerin hataları, ihanet edenler, devleti satanlar. Nasıl dayanırsınız? Ölümle tehdit edenler, hakaret edenler. Nasıl güç yetirirsiniz hünkârım? Milletin derdi. Devleti yükseltmek için mücadeleniz. Nasıl güç yetirirsiniz? Taş olsa çatlar, çelik olsa kırılır. Ateş olsa söner hünkârım. Hünkârım, ben dayanamıyorum. Siz bunca yükü sırtlanmışken sizin yükünüzü hafifletemiyorum hünkârım. Çekip gideyim diyorum. Hünkârım, korkuyorum.
Korkma, çekinme, üzülme, hüzünlenme, yeyse kapılma. Allah bizimle beraberdir dedi.
Hünkârımızı bir kancaya asmışlar.
Burada da kafasına silah dayamışlar.
Resmen hedef gösteriyor ahlaksız herifler.
Burada da hünkârımızı idam sehpasına çıkarmışlar. Üzerine de Abdülhamit'in sonu yazmışlar.
Destur Sultan Abdülhamit Han Hazretleri, El Muzaffer daima.
Ahlaksızlar. Mertçe alt edemeyince böyle hayasızca, edepsizce saldırıyorlar.
Hünkârım, hemen emir veriyorum, toplattırıyorum bunları.
Hayır paşa. Milletim bunları görsün. Bize saldıranların ne kadar hayasız olduklarını, bizden ne denli korktuklarını, en aşağılık usullerle bize saldırdıklarını herkes görsün, bilsin. Biz de hamd edelim.
Niçin hünkârım?
Küffarın karşısında durmayı Allah bize nasip ettiği için. Onlar bizi ölseler kendimizden şüphe etmemiz lazım gelir.
Karşılık vermeyecek miyiz?
Onlar gibi olamayız paşa. Lakin hesap günü elbet gelecek. O karikatürlerde silahı benim başıma değil, milletimin başına dayıyorlar. Milletim huzur bulacaksa, bin başım olsa bini de feda olsun. Şahsıma saldırsınlar umurumda değil. Lakin dinime, peygamberime saldırırlarsa ölürken dirilirim. Can verirken kılıç çekerim. Boynumu kesseler, etlerimi lime lime etseler, ahirette Resulullah'ın yüzüne bakabilmek için, peygamberin yüzüne bakabilmek için kül olurum, küllerimden dirilirim de savaşırım. Bu paçavralar nasıl haysiyetsiz bir düşmanla cenk ettiğimizin delilidir. Asla onlar gibi olamayız. Lakin müdafadan da geri duramayız.
Gördünüz bütün gazetelerde filan. Parlamentonun önünde dev bir pankart, fakirin resmi, şakağına da silahı dayamışlar, Erdoğan'ı öldür. Erdoğan'ı öldür. Ya gücün yeterse öldürürsün, ayrı mesele. Ha, yapacağınız bir şey varsa yaparsınız. Vakit saat geldiği anda da zaten bu emanetin bir sahibi var. Sahibi o emaneti alacaktır. Bunu kimse ne bir lahza ileri ne bir lahza geri çeviremez. Onun için de yola böyle koyulduk, böyle gidiyoruz. Ama biz bir şeye inanmışız. Biz, biz bir şeye inanmışız. O da nedir? La tahzen innallâhe ma'ana. Biz buna inanmışız. Çıktığımız bu kutlu yolda sadece Rabbimizden yardım istedik. İster üç Kasım iki bin ikide olduğu gibi meclise sokmasınlar. İster iki bin sekizde olduğu gibi partimizi kapatmaya çalışsınlar. İster iki bin on üçte olduğu gibi sokakların altını üstüne getirsinler. İster on beş Temmuz'da olduğu gibi darbe yapıp canımıza kastetsinler. Ne yaparlarsa yapsınlar, biz bu yoldan dönmeyeceğiz. Allah'a can borcumuzdan, milletimize hizmet borcumuzdan başka kimseye eyvallahımız yoktur, olmayacaktır.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. O Rahmandır, Rahim'dir. O ki din gününün sahibidir. Ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım dileriz. Bizi doğru yola ilet. Bizi kendisine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların, sapkınların yoluna değil. Amin. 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 Tayyip Erdoğan'ın tüm hakları size helaldir. Ölümden öte yol olmadığını biliyoruz. Daha senden gayrı aşık mı yoktur? Nedir bu telaşın ey deli gönül? Hele bir düşün devri Adem'den beri neler gelmiş geçmiş say deli gönül. Evet, biz bu dünyanın fani olduğunu hiç aklımızdan çıkarmadık. En sadık yarimizin toprak olduğunu hiç unutmadık.
والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم واجعل تركيا آمنة مطمئنة وجميع بلاد المسلمين. اللهم اجعل تركيا آمنة مطمئنة وجميع بلاد المسلمين. اللهم احفظ رئيس هذه البلاد السلطان رجب طيب أردوغان وحكام الحرمين وجميع حكام المسلمين. اللهم هيئ لهم البطانة الصالحة الناصحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا رب.
İnanıyorum ki bu dualar bizi çok çok ideal noktalara taşıyacaktır. Çok dua edenler var. En yaşlısından en gencine.